Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın sesi son basın toplantısında boğuk ve kısık çıktı. Zaman zaman öksürmesi akıllara koronavirüs ihtimalini getirdi. Bakın Biden gazetecilere ne cevap verdi.
That later today I'll be signing a bill <clears throat> funding the government operations.
Durmadan öksürdü, sesi çatallandı, boğuk konuştu.
Since the end of October, <clears throat> excuse me, the average weekly price of gasoline.
ABD Başkanı Joe Biden istihdam verilerini anlattığı basın toplantısında hırıltılı sesiyle dikkat çekti. Koronavirüs semptomları göstermesi endişe yarattı. Gazeteciler iyi olup olmadığını sordu. Kaygıları gidermek isteyen Biden testinin negatif çıktığını açıkladı. Suçu nezle olan 1,5 yaşındaki torununa attı.
I'm okay. I have a test every day to see a COVID test. They check me for all the strands. What I have is a 1.5-year-old grandson who had a cold who likes to kiss his pop. And he'd been kissing my, anyway, so, but it's just a cold.
Joe Biden Şükran Günü'nde en çok torunu Beau ve geniş ailesiyle buluşmuştu. Başkanın doktoru Kevin O'Connor da yazılı açıklama yaptı.
Now, I said that yesterday, and then I saw a couple of your
Biden'ın bu hafta artan burun tıkanıklığı yaşadığını ve koronavirüs dahil 19 farklı testten geçirildiğini söyledi. Hepsi negatifti. Beyaz Saray Basın Sekreteri Jen Psaki de Biden'ın çok konuştuğu ve reflüsüyle alerjisi olduğu için sesinin boğuk olduğunu söyledi.
private business and labor, grocery stores, freight movers.
79 yaşındaki ABD Başkanı 3 doz koronavirüs aşısı oldu.